Evet, Özgür Özel şu anda tekneyle gidiyor. Sayın Belediye Başkanı, Sayın Barış Orada alamadım.
Ya bir aradan çıkın.
Parti meclis üyemiz Berna Özgül.
Kurtuluş yok tek başına ya hiçbirimiz.
Çek beni abi, de çek abi. Aşkın abi, beni de göster.
Bir onurlu yola verdik mücadelemizi. Bu sessizlik yanıltmasın sizi.
Biz de bu tarihi görüntüleri sizlere an be an aktardık.
Yıkıyoruz. Yıkılacak bu saltanatlı duvar.
Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi
Biz kazanacağız. Sizleri selamlamak üzere bu güzel Sinop'u yaratan, Cumhuriyet'in kentine yakışan Sinop Belediye Başkanımız Metin Gürbüz'ü buraya davet ediyorum.
Kıymetli dostlarım, demokrasiye, milletin iradesine sahip çıkan Sinop İskele Meydanı'nı, Uğur Mumcu Meydanı'nı zımba zımp dolduran Cumhuriyet'in aydınlanma devrimine inanmış yurttaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir sabah kalktık, diplomamızı aldılar. Ertesi sabah çocuklarımız ailelerimizin yanından belediye başkanlarımızı apar topar alıp tutsak ettiler. Bunu kabul edecek miyiz? Etmiyoruz.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel Başkanımız on dokuz Mart sabahından bugüne kadar elli birincisini Sinop İskele Meydanı'nda yaptığı Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Genel Başkanım, Sinop kalesinden de anlaşıldığı üzere bir kale kenti, Cumhuriyetimizin kalesi, balıkçılar denizde, halk meydanda sizleri bekliyor. Sayın Genel Başkanım, kentimize hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, tarih bazen toplumları sınar. Tıpkı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda olduğu gibi, tıpkı dün yüz üçüncü yılını kutladığımız Büyük Zafer'de olduğu gibi, bugün de bizleri, meydanları, irademizi sınıyor ve irademizi Sinop İskele Meydanı'ndan gösteriyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler başta Ekrem İmamoğlu Başkanımız olmak üzere diğer belediye başkanlarımız, bürokratlarımız, belediye meclis üyelerimiz salınıncaya kadar, tutsaklıkları sona erinceye kadar, görevlerine iade edilinceye kadar uyamayacağız. Çalışmaya devam edeceğiz ve sizlerle birlikte, sizlerin iradesiyle kazanacağız. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki Sinop Uğur Mumcu Meydanı'ndasınız. Saygılarımla.
Sinop Belediye Başkanımız Sayın Metin Gürbüz'e teşekkür ediyoruz.